Merhabalar. Ay efendim görüyorsunuz yani çok güzel konuklarım oldu. Fakat güzel konuştular efendim. Gayet güzel. Yani şimdi video <coughs> konuklarımı ben burada açıklamış olsam bundan önceki videonun bir anlamı kalmaz yani. İzleyin. Geçici bir süre olaraktan Instagram'da bırakacağım. Ondan sonra zaten YouTube kanalıma yükledim. Oradan da izleyebilirsiniz kaçıranlar. Evet. Efendim gün geçmiyor ki LGBT'liler arasında istisna olarak birkaç kişi o ona öyle demiş, bu buna öyle demiş, ben buraya gidiyorum, ben oraya gidiyorum diyerekten ben buna karşıyım. Çünkü neden biliyor musunuz? Hepimiz aynı çatın altındayız. Bir çatal olur ya, bir çatı olur ya, o çatının altındayız. Yani ne gaysi, ne travestisi, ne de transseksüeli. Hepsi, ne de lezbiyeni. Yani bunların hepsi bir çatı altındadır. Dayanışma dururken ne gereği var? Şimdi kalkıp da bir kendi şahsım adına konuşayım. Yani kendimden yola çıkaraktan. Sibel Baysal'a Hüsnü şöyle demiş. Koştura koştura efendim nereye? Besteye. Arkadaşım elinizde ne geçiyor? Ferdi şunu söylemiş efendim. Koştura koştura Hüsnü Baysal'a beste yazıyor. Yazıyorlar. Elinizde ne geçiyor? Bugün yemin ederim Niler Albayrak hanımefendiye ben kalkıp da ne aradım ne de davandan vazgeç dedim. Demedim. Ama kendisi storiesinde paylaşmış.
Ve ne demiş biliyor musunuz efendim? Ankara'da yaşayan, ismimi de koymamış oraya. Ankara'da yaşayan Sibel Baysal, yani benden için davalarımdan feragat ettim. İşte budur. Eğer ben onu arayıp da Niler, ya işte davandan vazgeç veya Niler beni arayıp farklı sosyal medya mecralarında kullanıp yayın açtırıp da <clears throat> eğer ki beni kullanıp da üzerimden para kazanıp da davalarımdan vazgeçeceğim diyerekten vaatte bulunsaydı, o zaman ben şu anki videomu sevgili vekilimiz, milletvekili aday adayımız ve gönüllü olaraktan yıllardır mücadele eden sevgili Niler Albayrak için açmazdım. Alamayacağım seni konuk olaraktan, kimseyi almıyorum. Ama ne yaptı? Umarım, umarım. Bülent Ersoy'un bir şarkısı var biliyorsunuz değil mi efendim? Haddini çok aşıyorsun. Herkesin işine karışıyorsun. Atınca 3 kadeh şaşırıyorsun. Akıllı ol. Sen her şeye limon olma, akıllı ol dedikçe durmuyorlar efendim. Durmuyorlar. Az kaldı. Hüsnü abim hakkında ki açıklamalar, elimdeki belgeler. O Hüsnü Baysal var ya, dekontlar, kanıtlı, tespitli, hepsi elimde. Hüsnü Baysal, birkaç gün sonra senin hakkında görüşeceğiz. Hüsnü müsün nesin artık? Bıktım usandım vallahi billahi. Feride nasıl olmuş kız saçım? Güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Lubunya dediğiniz, tamam mı? Ben o kadar dernekler hakkında açıklamalar yaptım ki LGBT dernekleri boş, boş tenekeler bunlar. Bir masa kurup ellerine bir kalem alıp öldü diye bir transı, LGBT bireyini daha doğrusu yurt dışına gönderiyorlar. Yurt dışından milyon dolar fonları getirtiyorlar. Öldü dedikleri trans LGBT bireyi de aslına bakarsanız ya rahatsızdır ya da işte ben tek dişe skeç halinde tiyatro çekiminde bayıl diyerekten, öldü numarası yap diyerekten bunlar da o şekilde resimleri çekiyorlar, yurt dışına gönderiyorlar. Bunu bana söyleyen Ebru Karanfil ve Bursa'dan Tayland'a giden Firari. Yazıklar olsun sana. Tamam mı? Anneler kutsaldır. Benim de annem öldü. Ama Gülistan gelip senin anneni gezdirdiğinde Gülistan nankör oldu. Gülistan'a yapmadığını bırakmadın. Beni kullandın. 11 Lubunya arkadaşının benim aleyhimde tanıklık yapacaksın dedin. Değil mi? Ben ne yaptım? Gerekli adli yere gittim. Madi'den bir video çekip sana gönderdim. Sen de yutmadın. Efendim, biliyorsunuz bir kısa bir TikTok videom var. Burada her iki sayfamda duruyor efendim. Piton Pakize dedikleri hani Antalya'da olan o aşkın var. Urfalı aşkın olarak Arap kızı işte. O var. O öndeki Laçovarlı bu neyi tanımıyorum. O güzel dişli, güzel yüzlü olan da Piton Pakize. Ha, o da bu 11 kişinin içerisindeydi. Ben niye? Piton Pakize'yi ben en son yıllar önce buraya Ankara'ya geldiğinde Seyran Bağları'nda bir arkadaşımın evine gelmişti. Orada görmüştüm ben kendisini.
Gayet saygılı, gayet mütevazi, kendi halinde olan bir insan. Diğerleri Berfin Çelik, efendim saymakla bitmiyor. Yani 11 kişi. Bu işin içinde Okşan da var ama. Yani. Ben ne yaptım? Aleyhine tanıklık yapmadım. Tanıklık yapmadım. Bana 5 ay ceza verdirtirdi. Verdirtmiş olduğu 5 ay ceza şu an Bölge İstinaf Mahkemesi'nde duruyor. Yargıtay bozarsa ki baro tarafından bana avukat atandı. Ben cezaevindeydim. Segbis aracılığıyla çıktım ben. Oradan avukat tuttu bana hakim hanım. Hakim hanım Bursa'nın şeyi mahkemesinde. Ondan sonra ben de tabii ki cezaevindeydim. Segbis aracılığıyla böyle görüntülü. Siz şu anda beni görüyorsunuz. Farz edin ki ben de hakimim, yanımda katibem var, sekreterim var. Ben de sanığı görüyorum. Veya müştekiyi veya mağduriyi. Yani. Oradan bana atanan <coughs> Barolar Birliği'nden olan avukat hanımefendi de itirazını yaptı ve şu an Yargıtay'da. Sen bana kalkıp bir de utanmadan diyorsun ki ne? Ben CHP'den aday adayıyım. Bursa'da Lubunyalara çektirdiğin acıları o kocan vardı ya Mehmet. Ha, hani seni aldattı ya Similyalı bir lalüyle. Ha, onun işte o sana o kadar koymuş ki yemin ederim annenin ölümü sana o kadar koymadı. Mehmet'in bir Lubunya ile birlikte Bursa'da seni aldattığından kalktın, bunalımlara girdin. Gir. İyi oluyor sana. Müstahak. Çünkü niye? İnsanları, Lubunyalara neler çektirdin Bursa'da sen? Tırnaklarına varana kadar söktürmedin mi? Sökmediniz mi? He? Bir anzayı 2015, pardon 2016 tarihinde yılında bir anzayı 800 TL'ye vermediniz mi bir Lubunya'ya?
Lubunya o ranzanın, ranza dediğim cezaevinden bahsetmiyorum ha. Normal böyle bir ev tutmuşlar. Ha bu şey o delege bozuntusuyla o Mehmet'le. Ha. Ondan sonra Lubunyaları ezik. Lubunyalara madilik. Tırnaklar sökülüyor. Lubunyalar ranza parası 800 TL. Ya 800 TL ya bugün düşünün yani euro ne kadar olmuş? 2000'i aşmış yani 2000 şeyini aşmış. Benim bahsettiğim 2016. 800 TL. Bunu bana anlatan kim? Hande. Ben seni tanımıyordum. Sosyete Hande değil. Bursalı güzel olan Hande. Sahra. Bir tek onunla Bursa'da baş edememişsin. Ne sen ne de o kocam dediğin Mehmet. Sahra Taner'le. Baş edememişsiniz işte. Onlar sizinle baş etmiş. Ondan sonra LGBT aktivistiyim de gönüllü olaraktan da Sibel baksana. Ha. Bak benim dediklerimi uygula. Tamam mı? Ona göre. Yararlı çıkarsın. Gel şu 11 tane Lubunyanın hakkında aleyhimde tanıklık yap. Diyen kimdi? Sendin. Değil mi? Her ülkeden zanlı iadesi var olduğunu biliyorum. Çünkü TCK'yı Cumhur kanun çok iyi biliyorum yani ben. Her ne kadar videolar çekiyorsam, yayınlar açıyorsam, bilmem ne yapıyorsam her şeyi de okumuşum. Okumuşum yani. Sen ne diyorsun kız Eylül? Kafayı mı yedin sen? Kafayı mı yedin sen? Ne sorular bunlar? Az önceki o videoda da saçma sapan şeyler soruyorsun bana. Ne oldu sana? Bak gerçek adını söylerim buradan senin Eylül. Saygılı ol lan. Ondan sonra efendim epey bir beni kullandı. Kullandı beni. 2016, 2017, 2018, 2019, 2020'ye kadar. 21'e kadar.
Ondan sonra <coughs> ben de o dediği LGBT bireylerinin 11 kişiden oluşan 11. kişi de benmişim. Benden feragat edecekmiş 10 kişiyi eğer onun aleyhinde tanıklık yapmış olsaydım. Hayır. Ben Lubunya arkadaşlarımı satmadım. 5 ay cezaya razı oldum. Henüz Yargıtay aşamasında 5 ayında yatarı yoktur. Yani eline ne geçti? Beni kalktın YouTube ile YouTube'ni kapattırıyorum dedin. Bu YouTube değil. Ondan önceki. O soyunup da kapattığım YouTube'de değil. Ondan önceki. Kalktın beni onunla tehdit ettin. Kapat dedim. Aldım benden e-devlet şifrelerimi. Ben de sana inandım. Ondan sonra bir ara kapattın. Bir hafta sonra açtıracağım dedin. Nasıl olduysa. Çünkü niye? Şifreler de sendeydi. O yüzden hani şey yapacaksın ya, kendini öveceksin ya, tırnak sökücü. Öyküden bahsediyorum. Kimden bahsedeceğim? Korku mu var benim ondan? O kim ki? O Türkiye'den korksun. Türkiye kanunlarından korksun. Devlet yönetimimizden korksun. Bizim Türkiye'deki TCK'lardan, cumuktan korksun. Her yurt dışında yaşayan zanlının Türkiye'ye iadesi var. Ama Tayland'dan yok. Ben de bunu talep ediyorum. İadesi olursa zaten hakkında kesinleşmiş olan bir sürü ceza var onun. Evet, Niler Albayrak, Türk neydi partisinin adı? Türk İş miydi? TPK mi? TİP mi? TİP. TİP'ten İşçi <coughs> Partisi milletvekili olan vicdanlı, merhametli. Bakınız efendim, yemin ederim tekrar söylüyorum, sonra videoma son vereceğim. Ben Niler Albayrak'ı arayıp ben ona demedim. Davalarından vazgeç. Helal olsun kadına. Helal olsun kadına. Beni ona çattıran da Tayland. Bunu da buradan ifade edeyim.
Tabii bu hani bu yıllarda değil. 2017. O zaman siz bilmezsiniz. Okşan vardı, Başak vardı, Deniz Polat vardı, Zümrüt vardı. Ondan sonra ne bileyim bir Messenger odamız vardı böyle grup Facebook'ta. Yani öyle <coughs> sohbet muhabbet amaçlı katılıyorduk orada. Bu dediğim kişiler de şahittir yani konuya. Bundan dolayı evet, sevgili Niler Albayrak hanımefendinin umarım kızlar, o kadın gerçekten bak uğraşıyor, ediyor yıllardır. Ta İstanbul'daki trans misafirhanesi vardı Öykü Ay zamanında biliyorsunuz. Ha, hiç öyle kalkıp da <coughs> cukkaları mukkaları öyle kalkıp da diğerleri gibi cebe indirmedi. İndiregandi yapmadı. Hala bak ne diyor? Ben diyor LGBT bak afiş bastırmış. Faili olan, meçhul olan, yakılarak katledilen Hande Kader arkadaşımızı afişe bastırmış. Yani ne kadar lubunyalara düşkün olduğu, içtenlikle LGBTİ aktivisti, gönüllü aktivisti olduğu buradan aşikarca belli. Gelin, gelin hep birlikte ne yapalım? Niler Albayrak'ı destekleyelim. Beni boş verin. Beni siktir edin. Ben şarkılarımla. Beni geçin. Ben o kadar kültürlü, bilgili olamam. Ha, kendi şeyimde bilgili olabilirim. Ama ben Niler Albayrak kadar kendimi bu yola adamış bilgili, kültürlü bir insan değilim. O yüzden genç nesil, sizlere de sesleniyorum. Geyi olsun, lalüsü olsun, cartı olsun, curtu olsun. Gelin bu kadının hakkını verelim. Bu kadın hak ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüye oturmayı hak ediyor bu kadın. Ben bu kadar söylüyorum. İsteyen istediği, ama şunu unutmayın. Parti ayrımcılığı, partizanlık yapmıyorum. Sadece bir LGBT gönüllü bir aktivistin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde LGBT'ler adına kürsüde var olmasını istediğimden dolayı. Çünkü bizler yararına neler gerçekten konuda, bu konularda kültürlü, vicdanlı, merhametli hak savunucusu.
O yüzden bir oy bir oydur. Gelin İşçi Partisi'nden aday adaylığını koyan Niler Albayrak'a LGBTİ bütünleşme olaraktan destek olalım diyor ve sevgili Niler Albayrak'a da saygılar, sevgilerimi sunuyorum efendim. Siz katılan sevgili izleyicilerime cevap veremedim. Ciddi olan videolarımda, konuşmalarımda isim okumam ama perakende değil, toptan olaraktan zaten videonun başında hoş geldiniz, merhabalar demiştim efendim. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Temenni ediyorum ki Niler Albayrak inşallah Ankara, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekil olaraktan yer alır efendim. Bizi temsilen. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim.